Değerli dostlarım, doğrusu böyle bir hitap için bir hazırlık yapmamıştım. Ama dostlarımız "Hocam, bir selam olsun" dediler. Ben de birkaç söz söyleyeyim. Tabii Ahıska'da biz yaşamadık. Ahıskalılarla yaşadık elhamdülillah. Ve yaşadığım, tanıştığım, Ahıska'dan gelen, kendini Ahıska'ya nispet eden her yaştaki gencimize, delikanlımıza büyük bir muhabbet ve saygı duydum. Hakikaten ahlakları güzel insanlardı. Hepsi öyle. Hepsinin yüreğinde Ahıska bir vatan hasreti olarak, bir sevda olarak, sönmemiş bir kor olarak duruyordu. Ve hepsi birbirinden haberdardı. Birbirini seviyor, birbirini koruyor, kolluyorlardı. Doğrusu gıpta ettim. Onların hayat hikayelerini kendilerinden dinledim. Ta Kırgızistan'dan gelen hacı amcalar vardı, hacı teyzeler vardı. Bir dostumuz onları bir hacca götürmeye niyet etmişti. Hakikaten onlar da bir hac yaptı, bir umre yaptı. Gıpta ettim. Onlara o güzel duyguları yaşattı. Dedesi değildi belki, ninesi de değildi. Ama her yaşlıyı dedesi, ninesi görüyordu. Ecdadına geriye doğru böyle bağlıydı. Yaşayanlarla irtibatlarını böyle güzel gördüm. Umarım bu nesiller boyu bu ahlakları, bu güzellikleri, bu bağlılıkları, bu kardeşlikleri devam edecek. İnşallah bulundukları her yeri Ahıska'dan bir parça olarak Ahıskalaştıracaklar. Belki bir grubu bugün Amerika'da yaşıyor. Büyük bir bölümü Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da yaşıyor. Ülkemizin içinde yaşıyorlar. Tahmin ediyorum, ülkemizin içinde kendilerini azınlık hissetmiyorlar. Onlar bu toprağın çocukları. Ama ana vatanın bir uzantısı, bir parçası olarak Ahıska'yı da ana vatanın içinde yaşatıyorlar yüreklerinde. Rabbimiz inşallah bizleri hep mazlumiyetle değil, hep mahzuniyetle değil, hep böyle acılarla değil de inşallah sevinçlerle, zaferlerle yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Bugün İslam dünyası olarak aynı benzer acıları, benzer hicretleri, benzer zulümleri seyrediyoruz maalesef.
Halbuki ilahi emir bize zalim olmayın ama mazlum da olmayın. İkisi de emir. Biz zalim olmayacağız asla. Fakat mazlum da olmamalıyız. Cenab-ı Hak mazlum yüreklerin yanında olmayı ve onlarla birlikte zafer şarkıları söylemeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ben tüm ekibi huzurlarınızda tebrik ediyorum. Rabbimiz onların bu sevdalarını gün yüzüne çıkan güzel nimetlerle, güzel sonuçlarla, zaferlerle taçlandırsın efendim. Allah'a emanet olunuz.